Günaydın arkadaşlar. Çiftlik evinden herkese günaydın. Evet arkadaşlar, ördeklerimiz de kazlarımız alındı. Şu anda alışmaya çalışıyorlar. Ee, tabii birkaç gün geçtikten sonra biraz alıştılar mı hemen dereye salacağız. Orada da akarsuyumuz var biliyorsunuz. Ona salacağız. Çok da güzeller maşallah. Çok tatlısınız ya. Hemen yan tarafta tavuklarımız var. Tabii Torna Zeyna izin verirse, değil mi Tor? Çekilin bakayım bir. Bir bakalım ne yapıyorlar. Çok kıskanmaya başladılar. Burada tavuklarımız var. Çekilin bakayım. Zeyna. Zeyna bir çekil. Kapıyı açamıyorum sizden. Hadi çekil. Çekil çekil. Burada tavuklarımız var. yirmi yirmi beş tane de tavuk aldık. Ee, biraz bakalım nasıl olacaklar. Maşallah size. Ya Tor bir durun, bir durun. Bir durun. Yağmur yağdı, biraz ıslandı yerler. Birazdan tekrar bir bakımlarını yapacağız. Daha çok eksikleri var. Yavaş yavaş, daha yeni iki gün oldu alınalı. Yağmur tabii ki bırakmadı, bir doğru ilgilenelim. Yavaş yavaş olacak inşallah. Bak o kadar şey, bak hemen kapıda bekliyor. Kapıyı bile açamıyorum şu anda. Zeyna. Zeyna. Zeyna, onlar arkadaş arkadaş alışman lazım artık ha. Evet, hemen yan tarafta yeni tavuklarımız var. Mavicilerimiz var. Bir tane mavici var. Şu ikisi de mavici, pek emin değilim. Mavici diye aldım ama inşallah öyledir. Şöyle göstereyim. Tabii daha düzenleri kurulmadı. Allah izin verirse düzenleri kurulursa daha bir yerlerini bulacaklar. Hemen şöyle yanında iki tane hindimiz var. Biliyorsunuz tavus kuşumuz vardı zaten. E, tavus kuşunun yanına koyduk onları da. Birbirine alışsınlar. Tavus kuşu çok yalnız kaldı.
Biraz korkuyor onlardan ama alışacaklar birbirlerine. Tavus kuşu bir yaşını geçti. Artık e, kuyruğunu açmaya başlıyor. Renkleri oluşmaya başladı. Oturdu yerine renkleri de. Maşallah çok tatlı oldu. Tor, Tor. Onlar arkadaş Tor, onlar arkadaş. Hemen şurada da iki tane küçük tavşanımız var. Onlara da daha yer yapılmadı. Onlara bir yuva yapıldı, gelecek inşallah. Daha ya bebek onlar. E, şimdilik buraya ardiyeye koyduk. Alışasıya kadar, yerleri yapılasıya kadar burada kalacaklar. Heh. Bu da köpüğümüz. Köpük. Gel kızım. Köpük biraz daha akıllı. Gel. Nereye gidiyorsun? Emektar bu. Bakın Zeyna'nın yaptıklarına. Zeyna. Zeyna hayır. Tor, Zeyna'yı al git. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Herhalde kazlarla ördekleri ayırmamız lazım. Çünkü hiç anlaşamıyorlar. So, Zeyna bir dur. Maşallah size. Tor bir çekil, Tor bir çekil, çekil. Seninle şimdi ilgilenemeyeceğim.
Kırmızı tavuklar pek hoşuma gitmedi. Sipariş vermiştik, geldi. Biz yokken yerine koymuşlar ama e, galiba onları değiştireceğim çünkü gerçekten ya, yaşlılar. Hani artık e, yumurtadan kesilmiş gibiler. Onlar biraz canımı sıktı ama tabii ki onun da bir şeyi var inşallah. Yaparız yani, değişmese bile. Onlar da böyle artık yaşayıp giderler nereye gideceklerse. Ama küçükler güzel, yarkalar iyi. Onlar daha e, bu senenin. Ama kırmızılar ben e, başka istemiştim. Başka gelmiş maalesef. Elbet onlarda bir çözüm olacak. Zeyna bir çekil, bir çekil. Zeyna bir çekil ya, bir çekil. Tor, Tor. Zeyna'yı al git hadi. Kime diyorsun ki? Bak köpük gitti. Evet arkadaşlar, gelişmelerle e, tam randımanlı oldukları zaman yine sizlerle paylaşacağım inşallah. Şu anda gerçekten yağmurdan gözümüzü açıp da doğru dürüst bakımını yapamadık. Ama Allah izin verirse hepsi yerli yerine oturacak inşallah. Limon koparmaya çalışıyorum. Evet. Maşallah. Bu sene harika oldular. Bakın. Torna Zeyna hiç rahat vermiyor. Hiç. Zeyna. Zeyna bir çekil kızım oradan. Hiç başlarında ayrılmıyor ya. Zeyna hayır. Zeyna hayır. Eninde sonunda alışacaksınız birbirinize. Başka çareniz yok. Şöyle kümeslerimiz hepsi ayrı ayrı hazırlandı.
Değil mi Thor? Ah Zeyna ah. Ah Zeyna ah.